Hepimiz hayatlarımızda iyi bir yoga öğretmenine sahip olmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Sadece bizi cesaretlendiren değil, aynı zamanda bizden daha fazlasını bekleyerek çıtayı yükselten bir öğretmenden bahsediyorum. Ama çoğu zaman gözden kaçan en büyük soru şu ki, peki bu doğru öğretmeni nasıl bulacağız? İşte bu videoda sana gösterebileceğim, anlatabileceğim dört basit adımı paylaşıyor olacağım. Ben Melisa, Mail Yoga'ya hoş geldin. Bu öğretmen bana gerçekten gelişim sağlayabiliyor mu? Beni fiziksel, zihinsel alanlarda destekleyebiliyor mu? Kendimi pratiğimde geliştirmemde çaba gösterdiğim zamanlar beni görebiliyor mu? Ve benimle gerçekten sevinebiliyor mu? Zorlandığımda beni kaldırıp yeniden devam et diyebiliyor mu? Bunlar çok kıymetli sorular. Bunlar çok değerli yerler çünkü hepimizin aynı noktalarda kırılmaları var. Beni sorumluluk almaya teşvik edebiliyor mu mesela? Yani her seferinde ben onun dersine girdiğimde mi sadece yoga yapabilmeliyim yoksa tek başıma yoga yapabilmeyi bana öğretebilmesi mi gerekiyor? Bunun kaç tanesini yapabiliyor öğretmenlerin? Seni gözlemleyip görmediğin yerde senin gelişmen için yol haritası çıkartıyor mu mesela? Bak bunlara çalış. Yani işte sadece fiziksel çalışmalardan bahsetmiyorum. Chaturanga çalış, Bhujangasana çalış demiyorum. Burada belki sana diyecek ki birazcık şu alanda, duygusal dünyanda buraları pratik et. Belki başka daha farklı detayları görüyor olacak. Bunları sana söyleyerek sana bir yol haritası veriyor mu? Kaç tanesi yapıyor? üç, iki, biri mi? Ya da hiçbiri mi? Gerçekten şimdi bu soruları kendine bir sor. Çünkü bu alanını korumak zorundasın. Bu alan öyle büyük, öyle kıymetli bir yer ki bu alanın en değerli çocuğun gibi koruman lazım. En masum, en saf, en kıymetli şeyin gibi ya. Çünkü dürüst olalım. Öyle öğretmenin senin hayatına baktığında, onun hayata bakış açısıyla senin dünyanla nasıl bir ilişki kurduğun, hepsi bu alanın sağlığından besleniyor olacak. İlkokul öğretmenlerini hatırla. Ona hayranlık duyduğumuzdaki gelişmelerine bir bak. Bir de böyle sevmeden işte gideyim diye gittiğin o derslere, o zamanları hatırla. Ve iyi bir yoga öğretmeni bulma yolunda en büyük düşman ne biliyor musun? Yanlış öğretmen. Yanlış öğretmen girdiği anda enerji tükenecek. Çünkü negatiflik bulaşıcıdır. Çok güçlüdür, çok etkilidir ama sen kendi değerini bilen biri olarak bunu fark edebilirsin bence. Edebilirsin, ayırt edebilirsin. Onun yaşam şekline bakarak, etrafındaki insanlara dokunuşlarına bakarak, onun insanlarla olan iletişimine bakarak, öğrencilerini gözlemleyerek görebilirsin. İyi bir yoga öğretmeni öğrencisini büyütür. İşte bu yüzden ilk adım, birinci adım negatifini fark etmek. İkinci adım, Negatiften uzaklaşacaksın. Eğer bir öğretmen sürekli sana şunu söylüyorsa, bu poz sana göre değil, burada kal. Senin yaşında çok zor. Sen zaten bunu yapamazsın. Yeni başlayanlar için böyle şeylere sakın kalkışma. Ya da tam tersi maddi kaygılarla kurulan cümleler var bir de ki çok popüler. Bu tam sana göre. Neyi bekliyorsun? Saçmalama, bu eğitime tabii ki de katılacaksın. Al bu eğitimi, ne olacağı hiç belli olmaz. Belki bir gün yoga öğretmeni olursun. Ya da canım yoga öğretmeni olmak zorunda değilsin ki. Sen yoganın her detayını öğren. Milyarlar gidiyor. Lütfen gülme, geçiştirme, alttan alma. Çünkü sen gülüp geçtiğinde ya da buna onay vermeye devam ettiğinde bu negatif ve toksik yaklaşım teşvik edilir hale gelmeye başlayacak. Bunun yerine gözlerin içine bak ve biraz şunu söyle ya, buna cesaret edebil. Biraz bekleyelim öğretmenim ya. Sanırım biraz izlemem gerekiyor kendimi. Neden buradayım diye bazen soruyorum kendime demen gerekiyor. Çünkü onlar senin içinde ne taşıdığını bilmiyorlar. Neyin mücadelesine verdiğini bilmiyorlar. Ne kadar ilerleyebileceğini bilmiyorlar. Ne kadar çalışmaya ve emek vermeye hazır olduğunu bilmiyor. Sana inanmayan bir öğretmen seni sadece geriye çeker. Ya da seni gütmeye, peşinden sürüklemeye çalışır. O yüzden kendini negatiften uzaklaştırman gerekir. Üçüncü adım, bunu yapmaya başladığında büyük ihtimalle yalnız kalmayı öğreneceksin. Bunu söylediğim için bana kızabilirsin. Çünkü bu videoya doğru yoga öğretmenini nasıl bulacağım bunu öğrenmek için geldin. Ama ben sana diyorum ki yalnız kalmayı öğren. Yalnız olmak, yalnız hissetmek anlamına gelmiyor. Önce burada bir netleşelim. Negatif bir öğretmenden ya da seni geriye çeken bir çevreden uzaklaşmaya başladığında aslında bu zaman diliminde enerjini ve alanını kazanmaya başlıyorsun. Ve bu üç şeyi nasıl kullanacağını, yani negatifi tespit etmeyi, negatiften uzaklaşmayı ve bu alanı nasıl kullanabileceğini bulma sorumluluğuna erişmeye başlıyorsun. Doğru öğretmen seni beslemeye başladığında yalnız başına çalışacağın pratikler ve ödevler verecek. Sen sanıyor musun ki ben haftanın her günü günde üç saat gruplara ders veriyorum ve sen sanıyor musun ki her bir öğrenciye tek tek burada işte, şöyle beraber çalışalım, burada üç saatimi sana ayıracağım de, diyebildiğimi? Hayır, ama bir harita çıkartıyorum öğrenciye. O haritanın içerisinde onu yalnız başına yapacağı pratiklere yönlendirmeye devam ediyorum. Benimle ders bir saat sürecek ama ayrıldığında o öğrencinin Dersi yapmayı bilmesi gerekir. O disipline oturtması gerekir. Sadece bana muhtaç olmaması gerekir. Ben nice öğretmenler tanıyorum ki düşmeyi öğrenci öğretmiyor ters duruşlardan. Sebep? Gerek yok abi diyor. Neden? Sadece duvar olunca mı bu öğrenci ters duruşa kalkabilsin? Ya da birileri yanında olduğunda mı ters duruş denge çalışmaları yapabilsin? Yok. Aç YouTube'dan binlerce ücretsiz yoga dersi var. Yap birini. Son dakikasına kadar durmadan tek başına, hiç bırakmadan kaçınız yapabiliyorsunuz? Dürüst ol kendine. Çoğumuz o disiplini, o iç disiplini sağlayamadan bırakıyoruz. Bu yüzden zaten bir öğretmen gelsin beni saatlerce yönlendirsin istiyoruz. Belki hep istediğin şey günlük yoga pratiğini derinleştirmek, belki nefes egzersizlerini öğrenmek, belki meditasyonu hayatına katmak. Bunların hepsi çok kişisel ve yalnız başına yapabileceğin şeyler. İşte fırsat. Bu alanı kendini geliştirmek için kullan. Çünkü doğru öğretmeni bulmadan önce kendi iç sesinle tanışman gerekiyor. Meditasyon, nefes, günlük tutma, bedenini güçlendirme, bunların hepsi seni daha dengeli ve hazır bir versiyona götürüyor olacak. Ve bunların hepsini doğru yoga öğretmeninin yönlendirmesiyle tek başına yapacağın şeyler olacak. Ama şunu bil, eğer hala seni aşağıya çeken bir öğretmenin yanındaysan bu gelişim imkansız olacak. Dördüncü adım, doğru öğretmen hayatına çekiliyor olacak. Hani böyle çok bildiğimiz, ezberlediğimiz bir cümle var. İşte sen hazır olduğunda e, öğretmen hazır olur diye. Aslında mantığı çok basit ama e, biz duygusallaştırmayı çok seviyoruz. Burası işin en keyifli kısmı. Çünkü bu noktada artık bir mıknatıs gibi olmaya başlıyor insan. Sen kendi pratiğini, niyetini ve disiplinini oturtmaya başladıkça, sen yaptığın şeyi neden yapmak istediğini bulmaya başladıkça seninle aynı frekansta olan doğru öğretmen kendiliğinden hayatına giriyor olacak. Bazen sürekli dışarıda aramak yerine o zamanı ve enerjiyi kendine yatırmak daha mantıklı olabilir. Önce kendini geliştirdiğinde zaten ihtiyacın olan öğretmeni çekmeye başlayacaksın ve bu noktada sıralamanın neden böyle olduğuna dair daha net bir resim görüyor olduğunu umuyorum. <laughs> Eğer üçüncü adıma kadar kendini hazırlamamış olsaydın, dördüncü adımda ne istediğini bilmeyen bir sen çıkacaktı karşına ve doğal olarak öğretmenini tanıyamayacaktı. Her önüne gelene bu öğretmenim diyor olabilecekti. Çünkü eğer kendi içinde çalışmamışsa hangi öğretmenin sana gerçekten seni ileriye taşıyabileceğini bilemezsin. Ya da sen tam olarak ne istiyorsun karşındakinden bunun cevabını da bulamazsın. Sadece poz gösterenle seni dönüştür, dönüştürmeyeni ayırt edemezsin. Ve yanlış kişiyi hayatına aldığında Dürüst olayım mı? En çok cüzdanın yanar. Açık ve net söylüyorum. Onun sana kattıklarından çok senden <laughs> götürdüklerini, burası biraz acı verici olabilir, fark edebilirsin. Diğer yandan doğru öğretmenle karşılaştığında eğer sen hazır değilsen o bağı uzun vadede sürdüremezsin. Çünkü iyi öğretmenler de kendi içsel disiplinlerinin, ruhsal yolculuklarının farkındalar. Benim yolculuğumu en başından beri takip eden bir sürü öğrencim var. Hala aynı yerde miyiz? Değiliz. Ben birebir benimle ders yapan öğrencilerden kendimden örnek veriyorum. Bazen diyorum ki üç ay sonra tamam diyorum, artık daha fazla birebir ders alma. Çünkü kendini çalışması gerekiyor. Doğru öğretmeni hayatına çekmen için işte o öğretmenin Hindistan'a gitmesi gerek yok. İyi bir yoga öğretmeninin kusursuz bir hayata sahip olmasına gerek yok. Dediğim gibi en başından beri benim hikayeme ortak olan öğrencilerime baktığında belli zaman dilimlerinde, belli yerlerde birlikte pratikteydik ama sonsuza kadar benimle devam edemezler. Çünkü benim de kendi iç disiplinim ve geliştirmeye her defasında niyet ettiğim duygusal, ruhsal, fiziksel pratik alanlarım var. Ve bunlar ortaya çıktıkça ve bunlar gelişmeye ve dönüşmeye başladıkça iyi bir öğretmen her daim kendini geliştirir. Tıpkı iyi bir öğrenci gibi. Ve bunların ikisinin ortak noktaları geldikçe, ortak paydalarda buluştukça birlikte yol alınır. Dilerim bir an önce sen de doğru yoga öğretmenini, daha doğrusu iyi bir yoga öğretmenini kendi adına bulabilirsin. Görüşmek üzere.